Yani tüm gün yürüyeceksin.
Peki size bir öğrenci miydi?
Öğrenciydi. Tabii.
Hı.
Balgat olaylarına soktular. Suçsuz yere. İdamından 3. günü idam isteyen savcıma mektup yazacağım diyor. 3 parça halinde zaten. 1, 2, 3. Şu alttaki son şey zaten.
Hı hı.
Yaptığı darbe sırf ülkücüler için yaptı darbeyi.
Sebep bu yolculukta oldukça yapabiliyoruz.
Halen işte orada da bak pisliği temizlemiyor. Orijinali bende saklı duruyor evde.
Çoğunlukla tek yönlü bir yol olduğu için zamanın büyük bir kısmı.
1980'den bu tarafa 22 yıl oldu. Acımız hiç dinmiyor. Hiçbir gün dinmedi zaten. Balgat olayları diye bir olay olmuştu. Kahve taraması. O olaylara soktular. Tabii o zamanki hükümet sol hükümeti. CHP hükümeti zamanıydı. İşte bütün kanıtlara rağmen, olayda olmadığına dair bütün kanıtlara rağmen bizi kabul etmediler hiçbir şekilde. Bulunduğumuz mahallenin yarısından çoğu sol kesimde. Onlar dahi Mustafa'nın suçsuz olduğunu beyan ettikleri halde kabul ettiremedik. İçişleri Bakanı'nın önüne dahi bir kamyonla mahalle halkı gitti. Suçsuz olduğunu beyan etmek için kabul etmedi. Kahvelerin 3 tane kahve, birisi sağcıların, birisi solcuların, biri de ortadaki kahve. Herkesin oturduğu bir kahvehane. Tam iftar vakti, yaz günü böyle. Kahveler akşam iftar saatinde taranıyor. O saatte de benim kardeşim rahmetli evinde iftar yapıyor. Ve o iftarı yaptıktan 15 dakika sonra ben geldim abim rahmetliyle. Camiye gidiyorlar babamla. Camiye giderken beraber işte camiye çıkıyorlar. Ben de karşılaştım. Abi ben camiye gidiyorum dedi. Oğlum tamam Allah kabul etsin dedim. Biz eve girdik iftar yapmaya. Onlar karşıya camiye gittiler. Babam işte camiye giriyor. Rahmetli diyor ki baba ben kahvede bir çay içeyim, ezan okunca girerim diyor. Daha çayını yarım yudumlarken Balgat'ta olay olmuş. Otobüsten gelen halk diyor ki Balgat'ta olay oldu. Kaçın, adınız var. Ha bunlar o olaylara kattılar ama ne kadar uğraştıysak ispat edemedik biz. En sonunda mahkeme kendisi tarafından idam cezası isteyen hakim ve savcı tarafından suçsuz olduğu belirtildi. Şimdiki Sayın Cumhurbaşkanımız başbakanken mektubunu okudu, televizyonlarda ağladı ve suçsuz olduğunu da beyan etti. Suçsuz olduğunu Türkiye'de biliyor, dünyada biliyor. Savcı ve hakim Kenan Evren'e çıkıyorlar. Suçsuz diyorlar bu çocuk. O zaman paşa kızıyor, diyor ki niye suçsuz da idam istediniz?
Ben denge unsuru olarak astım diyor. Denge unsuru olarak bir kişi idam edilir mi? Dünyada böyle bir örneği yok. Hiçbir dünyada yani böyle bir şey duymadım ben bu yaş. 70 yaşına girdim ben. Böyle bir şey duymadım. Soldan bir kişiyi astık, sağdan da bunu asalım. Mustafa Pehlivanoğlu. Sanki tombaladan şey çekiyor. İsim çekiyor. Böyle bir şey yaşadık işte, yaşıyoruz da halen. İdam edildikten sonra biz 3. gün duyduk. Ve bizi kabri başına almadılar. 9 ay 10 gün sonra mahkeme kararıyla biz kabrini açtırdık. Acaba cenaze bizim mi değil mi? Açtırdık ve hiçbir şekilde kefeni bozulmamış. Yüzünde bir tırnaklarında et, ayaklarında hiçbir et dökülmesi yok. Sapsarı yüzü gülüyordu böyle. Mis gibi de mezar kokuyordu. Hatta hocalar bize dedi. Yani bu şehit dedi, siz merak etmeyin dedi. Orada hoca bağırdı. Dedi ki ben size söyledim şehit olduğunu, bakın dedi. İşte bu şehit dedi, hakiki şehit dedi. Bu ihtilal sırf sağcılara yapılmış bir ihtilaldir. MHP'ye ve sağ ülkü ocaklarına yapılmış bir ihtilaldir. Çünkü en büyük ızdırabı ülkücüler çekti hapishanelerde. İşkencelere maruz kaldı. Aileleri, kendileri her gün, her gün günlerce işkence yapıldı. Bana bile 11 gün Emniyet Sarayı'nda işkence yaptılar. Çarmıha gerdiler beni. Cereyan verdiler. Bana 11 gün işkence yaptılar. Halen o işkencenin acısı şeyimde, çünkü ciğerlerimde zedelenme oldu. Kaburga kemiklerim kırıldı. Akciğere batmış. Numune Hastanesi'nde 20 gün tedavi gördüm. Ya o da işte belli yani kimin tarafından yapıldığı belli. Kenan Evren'in orduya, polis teşkilatına yerleştirdiği FETÖ'nün adamları, solcular tamamen FETÖ. FETÖ'nün beslediği Kenan Evren zaten orduyu olduğu gibi FETÖ'yle donattı. Halen temizlenmiyor. Her gün günlerce duyuyoruz televizyonlarda, her gün 10 kişi, 15 kişi, 10 kişi kaçanlar yakalanıyor. Devamlı FETÖ yani. Daha orduda temizlenmeyenler çok. Polis teşkilatında ona keza, dairelerde, resmi dairelerde ona keza. FETÖ'nün ayağı bitmedi. Bir aileyi değil, bütün ülkücü camiye çok gençleri kanına girdi bu Kenan Evren. Çok. Bütün aileleri söndürdü, ocaklarını yıktı. Halen bak biz 42 yıl oldu. Halen ızdırabını yaşıyorum ben. Ben bütün Türkiye'ye dolaştım. 76 ili gezdim. İl, ilçe, köy, kasaba. Ulaştık. 2400'lerin üstünde şu an net. Ama daha var.
Bu darbe öncesi ve darbe sonrası.
Darbeden önce yapılan. Soy ismimizi değiştireceğiz. Babam sormuş niye demiş. Biz ona çok zarar verdik o aileye. Onun için soy ismini değiştirmek istiyoruz. Değiştirmek mecburiyetindeler demiş paşa.
Bunu babam anlattı tabii. Ben avukattan da öğrendim aynı şekilde. Bizim soy ismimiz bir hafta 10 gün içinde kendiliğinden değişti geldi. Biz hiç müracaat etmeden soy ismimiz değişti. Fırtına olarak değişti. Ve şimdi o soy ismi almak için, iadeye itibarı almak için uğraşıyorum. Cumhurbaşkanı'yla da bir sefer görüşmüştüm, Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Gölbaşı'nda, Ankara'da. Görüşelim dedi. Hatta talimat verdi ama ben bir türlü ulaşamadım. Yanına bizi almıyorlar yani. Annesine ve bize yazdığı, anneme, babama bize yazdığı mektup var. Nişanlısına. Nişanlıydı kendisi zaten. Benim şu anda istediğim tek şey Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmek. Bu iade itibarı annem babam rahmetli bana vasiyet etti. Ben uğraştım dedi babam. Alamadım oğlum dedi. Sana bırakıyorum dedi. Sen uğraş bu işte. Şu anda uğraşıyorum. Bakalım netice alabilirsek. Tabii sesimizi duyarsa buradan inşallah kabul eder. Kabul ederse de hemen görüşmeye giderim yani. Hemen. Çünkü bu yara dinmedi yani. Dinmiyor da. Eğer ben bu ölürsem 70 yaşındayım. Gözüm arkada kalır.